Bir şey olmaz. Evet, bugün yedi Mayıs iki bin yirmi üç Ankara'ya gittik. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ama dönüş yolunda Tunceli'nin kutsal topraklarına ayak basarken arkadaşlarımın görüşünü, düşüncesini sizlere sıcağı sıcağına aktarmak istiyorum. Şimdiden hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve Tunceli'nin çok kutsal topraklarına doğru hareketimiz başlamıştır. Önce kaptanımız Fethi Bey'in görüşünü alalım. Dinliyorum Fethi Bey'i.
Pertek'ten herkese sevgiler, saygılar.
Va-, var ol Fethi Bey. Evet, tek tek dinleyelim arkadaşları. Hocam nasılsınız efendim?
Geliyor gelmekte olan.
Heybetli görünüşünle.
Ben Kemal geliyorum.
O, aferin Kayzer. Aferin, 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 aferin.
Sevgili müdürüm, seni tanıdığım gün en mutlu günümüzdür.
<laughs>
İyi ki varsın.
Sağ ol, öpüyorum. Sağ olasın, sağ olasın.
İyi ki sen varsın müdürüm. İyi ki varsın Afacan.
Kemal Paşa.
Kemal Paşa. Kemal Paşa.
Görüşünü istiyorum Kemal Paşa.
Sen gel buraya koş.
He.
Ben geliyorum Kemal.
Adaşım Mehmet. Kahraman Mehmet, cevap ver.
Mehmet Bey, siz tarihi yanlış yaptın. yedi Mayıs dedin, yedi Mart'tır.
Ne diyor? Ne diyor efendim? He, güzel, güzel. Alkış. Ben anlamadım ama devam edelim. Ha, tamam. He. Evet.
Kemal Paşa sen gel buraya koşacak.
Aa, Pertek vay, Pertek vay. İnan ki cennetten güzelsin Pertek diyor.
Vay bir tek vay. Ve ses ver amcaoğlu.
Evet, şuna da inanmanızı istiyorum ki Atatürk Süngeç Köprüsü'nün temelini atarken Pertek halk evlerini de ziyaret etmiş. Pertek'e demiş, sen Pertek değilsin, bir teksin. İleride vilayet olursun Pertek diye bir özdeyişi de vardır. Evet, Pertek'e selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Evet, ama çölde bir vaha tabii. Yani benim elimde olsa, yeniden imar olsa on kat daha güzelleşecektir. Bunda da kimsenin şüphesi olmaz. Evet.
Müdürüm, Tunceli'ni büyükşehir yapmayı düşünüyor musunuz?
Gözü var belediye başkanında. Yatırım yapıyor bak.
Sevgili müdürüm, Tunceli'ni büyükşehir yapmayı düşünüyor musunuz?
Dinliyorum efendim. Aa, çok güzel bir konuya temas ettin. Tunceli'nin büyükşehir değil de biz Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na Türkiye'de yerel yönetimin iki şekilde, şu iki farklı şekilde yönetemeyeceğini rapor olarak arz ettik. Büyük şehirler birçok büyük şehir ama bunun dışında küçük şehirleri de bütün şehir belediyeciliği adı altında Teşkilatı yeniden reorganizasyon yapılarak mesela il özel idarenin B H M A kapatılarak bütün mameleki mal varlığıyla belediye devredilmelidir. Bölge müdürlükleri derhal kapatılarak il yönetimi üniter yapı içinde güçlendirilmelidir. Örneğin Tunceli'de Ulaştır, Ulaştırma Bakanlığı'nın hiçbir birimi yoktur. En basit bir şekilde bir kamyon alanın sefer görev emri, yani görev yapması için Erzurum'a kadar gidip orada şey yapması gerekiyor. Çok güzel konuya temas ettiniz. Detaylı olarak Sayın Genel Başkanıma rapor şeklinde arz edildi. Ama bunu sık sık da bu tür eksiklerin giderilmesi için gündemde tutmaya, canlı tutmaya devam edeceğiz. Evet, tekrar
Müdürüm, hayır bir sorum da olacak size. Siyasetteki beklentiniz nedir?
gelecekteki beklentim Türkiye'nin dünyada itibarı olan saygın, güzel, güzel uluslararası hukuk normlarına saygı gösteren ve Türkiye'de ve dünyada saygınlığı olan, çağdaş eğitim uygulayan, çağdaş teknoloji uygulayan, üreten bir ülke, hiçbir insanın gelecekte umutsuz olmadığı bir Türkiye istiyorum. Evet, ama mutlaka ve mutlaka temelinde çağdaş, çağın gereklerine göre yönetim istiyorum. Durum bundan ibarettir. Bilgilerinizi sunuyorum efendim.
Müdürüm, sizleri en büyük arzum... Müdürüm.
Sıra çekmeyebilir ha.
Müdürüm.
Ya işte bir provasını yapacağım. Ondan sonra diğer mesela çekelim. Böyle. Ondan sonra ilerisi. Mesela sıra amcaoğlu ya.
Evet, evet. Kıymetli Tunceliler ve Tunceli seven Tunceli dostları, değerli canlar, size güzel bir böyle bir deyişle size biraz da müzik dinletisi yapmak istiyorum.
Kendi kendine
<laughs>
Müdürüm bir soru sorabilir miyim?
senin de devranın gelip geçecek.
Hele bir dakika vatandaş.
Böbürlenip durma kendi kendine, senin de devranın gelip geçecek. Bir gün varacaksın yolun sonuna, senin de zamanın kışa dönecek.
<laughs> Anlaşıldı mesaj, anlaşıldı. Senin de zamanında olacak. Böbürlenme padişahım demiş.
Baştan çekeceğim
Bir gün varacaksın yolun sonuna,
Senden büyük Allah'ım var.
Müdürüm seninle Mustafa da
sen.